Kızağı takıyoruz. Ve kızağımızı şu şekilde sabitliyoruz. Sabitledikten sonra motorumuzu alıyoruz. Buraya bu şekilde yuvaya oturtuyoruz.
Ama bunda şöyle bir olay var. Hızlandıkça denge daha rahat.
Ve kızağı geriye doğru ittiğimizde yuvasına oturmuş oluyor.
Merak ediyorum çünkü çok ben de merak ediyorum.
Sistemimiz hazır. Bat çevirdiğimizde filin üzerine koyacağız.
Suda koyalım istersen abi bataryayı. Ben şu hemen...
Tabii ki öyle yaparız.
Merhaba, Fehmi ben. SUP'ta motoru ilk defa deniyorum. İlk tecrübem. İlk kalkış esnasında biraz afallattı ama sonrasında çok eğlenceli geldi. Daha önce bu tarz sporlardan wakeboard yaptım. Yaklaşık 30 km hızla cable çekiyordu bizi. Ama bu biraz daha özgür. Herhangi bir şey çekmiyor. Ön üzerine istediğim yere rahatça gidebiliyorum. Bir hız saatinin göstergesini kapatıp açarak veya artı eksi kutuplardan istediğim hızı ayarlayarak yapabiliyorum. İlk tecrübemde çok eğlendim. Çok keyifliydi. Galiba ilk olmayacak. Bundan sonra yapmaya devam edeceğim. Tekrardan yardımlarınız için size de çok teşekkür ederim. Böyle bir tecrübe yaşadık. Çok keyifliydi benim açımdan.